Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BİM'in vs A101'de satılan yiyecekleri puanlıyoruz. İlk şeyle başlayalım. BİM'le. BİM'de bulabildiğim eti Krax'tı. Hemen bakıyorum tadına. İyi. Tamam. Bu da A101. Benimki. Kraks daha iyi yani. Burada BİM kazandı diye biliyorum. Bu BİM'inki. Laporta. Bu da aslında A101'de Sarıyer'de de markası. Ben bunu bulabildim. Buna bakıyorum. Nido. İyi. Bunu daha çok istedim de. Bunu kim kazandı? Bu BYB denilebiliyor da. Bunu da Laporta kazandı. BİM kazandı yani. Haydi bay bay.